Sizlerle birlikte savaş oyunu oynuyoruz. Başlayalım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte onuncu bölüme kadar oynayacağız. Evet, onuncu bölüme kadar. Ve şimdi başlayalım. Skip skip biliyorum, merak etmeyin. Bunları biliyorum. Bunun yerine aha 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 aha. Aha birisi direkt geliyor. Gel gel gel. Headshot. Gel gel. Lan. Tek atma. Çok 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 çok. Lan kanka dur. Kanka dur. Kanka dur, vektörümü alayım. E ben sıkmadım ki oğlum, kim sıktı? Otomatik sıkması da. Tükürüm sana bir. Puh. Çok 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 çok. Verin lan silahları. Verin lan silahları. Bu P U B G gibi hissettim lan. Ama P U B G değil oğlum. Bu neresi? Çık lan. Çık lan. Çık lan. Tamam lan. Lan öl. Nerede diğerleri? Aha. Lan ne sıkıyorsun? <laughs> You wins. Hadi bakalım. Bakalım ileri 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 next next next. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi boss gelecek. Arkadaşlar boss boss. Boss boss'ta bakalım ne olacak? Nasıl bir boss? Oğlum dünyanın en basit boss'udur lan. Oyun oyun çok da zor değil. E, bu ne? Lan e, ne oluyor? Bu. He ben anladım. Şunlara sıkacağız. Lan ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Oğlum. Puh. Puh. Round ikiyi getirin. Neredeler? Aha yukarıdan helikopter geliyor. Abi neredesiniz lan? Aha! Paraşütle adam atlatıyorlar. Lan P U B G'de miyiz oğlum? Lan da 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 da. Ne sıkıyorsunuz lan bana? Puh. Puh. Onları şimdi var ya. Puh. Roketi olanlar. Lan öl. Niye kaçıyorsun oğlum ya? Dur. Puh. Round üç. Abi canım dolmuyor ki, ne yapayım? Oha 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 oha. Hadi geliyorlar geliyorlar. Geliyorlar sıkın. Lan bir tek ben mi varım? Puh. Oğlum o değil bu. Lan çıkıyorum sana bir tane. Lan patla artık. Lan öl. Arkadaşlar ölmüyor. Hile mi bu? Puh.
Lan alttan bunlar gelmiş. Sürünmüyor. Roket ye. Aha aldık. Verdik roketi. Oy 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 zar zor aldım arkadaşlar ya. Ulan korktum öleceğim diye ya. Yemin ediyorum korktum ya. Zorluyorlar oğlum bayağı, bu ne? Kaç kişi geldiler lan? Korktum öleceğim diye. Samsun'da öleceğim diye korktum ya. Ulan çok fena daldılar oğlum. Tamam skip skip. Yine aynı hata. Vektör vektör vektör. Vektör var abi. Ben vektörüm. Biraz psikurak ya istiyorum ben. Lan. Ne sıkıyorsun? Headshot. Ver lan parayı. Sömür lan parayı. Lan ne öyle dans ede dans ede geliyor. Gel gel. Çok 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 çok. Ay Allah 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 Allah. Koş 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 koş. E nerede lan bu? Tamam tamam. Gelsin bakayım. Pistol al. Öl lan. Ver lan A K M'mi. Nerede lan bunlar? Lan respawn. Ben de maç bitti zannediyorum ayarı tıklayıp. Puh. Ne güzel indirim lan. Puh. İkisini ne güzel aldım. Ver lan sakitini. Ver lan paramı. Abi bunlar ölüyor, bunlar başlıyor. Çok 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 çok. Ne güzel kapattım lan. Çok. Gelişine koyuyorum öyle. Vektörü alalım arkadaşlar. Vektör vektör. Vektör. Vektör reis geldi aklıma bu. Lan gelin oğlum. Abi. Bismillahirrahmanirrahim. Headshot. Yes. Hadi. Aha, bu ne lan? Hamas mı oğlum? <laughs> Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Hadi agalar, Hindistan dağları severim. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Skip, skip, skip. Skip. <laughs> Skip mi? Lan ben nereye girdim? Baga mı girdim? Puh. Puh diye indiriyorum adama. Puh. Puh. Puh, puh. Geliyor, geliyor, geliyor. Abi içeri giremiyorum. Anam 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 babam. Lan o bana nasıl sıkıyor? Hile misin? Lan respame respame. Lan respame niye tıklıyorsun ona? Oğlum çıkın lan doğru düzgün.
Medkit. Hem. Gel lan buna. Siz kaçındınız oğlum. Gel lan bu bombayı. Hadi bakayım. Adım bombayı patlattım. Dur mermi mermi. Mermi değişmiyor. Gel lan. Öl lan. Tam yukarıda oğlum, o yukarıya nasıl çıktınız lan? Bari şunu da Deagle'ı alayım lan. Nerede o pistol? Ha burada. Deagle'a kafa atma. Full P U B G ya da Free Fire'da lan sıksan oğlum. Ananı. Ananı. Ne güzel aldım lan. Ne güzel diktim hocam öyle. Evet evet. Dur ilk defa ilk defa burada pusacağım. Gelin bakayım bir. Oğlum ekranım yamuldu lan. Gelene tükürürüm. Puh diye. Gel lan. Puh. Oğlum. Oğlum pistol alacaktım lan. Direkt kafa attı. Mesela arkadaşlar video. Lan indirsene kafasına. Son üç kişi. Onlar ne ara tepeye geldi oğlum on. Ben zaten. Gel gel gel. Lan nereden sıkıyorsunuz oğlum? Nereye spamı ya? Sana tükürüm ha. Saattir. Zaten sağlık gitme. <laughs> Arkadaşlar son bir el daha atalım. Bugünlük bu kadar yeter oldu. Aha Famas. <laughs> Famas'a benzer silah da geldi. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son bölümümüzde oynayalım. Sonra videoyu bitirelim. Hadi bakalım. Bismillah. Yine aynı yer. Skip skip geç geç. Bismillahirrahmanirrahim. Benim silah da beter adamı betere çeviriyor ha. Uy. Ama oyunda hiç adamların yerini gösteriyor. Olmaz ki. Sevmiyorum. Yerlerini göstermelerini istemiyorum. Kendim oynamak istiyorum. Lan zıplasana. Bunun tuşu bozuk galiba. Neyse hocam arkadaşlar. Pistol pistol pistol.
Neyse durun. Nerede lan? Abi. Abi sizin burada ne işiniz var? Abi abi. Abi. Çat. Çat. Mesela. Öldü. Öldü arkadaşlar. Öldü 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 öldü. Oo. Nerede? Son on kişi. Tut tut tut. Hava, havada silah değiştirdim, şaka mı? Ya ne kadar kaç kaçaksınız ya. Kaçma lan adam gibi gel. Geliyorum lan. Puh. Son yedi kişi. Uy, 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 uy. Çocuk havadan çocuğa. Oğlum havadayken öldürseymişim. Ya hareket olmuş ya. Ay ay. Kanka dur, sağlık kiti basın. Lan ilerle. Bastım. Değil mi? Meskit. Gel lan. Sen misin yüksek ben miyim lan? Gelin lan. Artık dalıyorum lan. <laughs> Oha, ikili zıplama var lan. Gelin lan buraya. Puh. Ne sen oğlum? Diğeri de gelsin. Başka nerede adam var? Ya respama ya. Şu ayarlar çıkmasın istemiyorum. Gelin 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 gelin. Puh. Lan düşüyorum. Puh. İyi, bu bombayı yerse o çok şaşkın olurum. Yemez ya, değil mi? Onu attım. Kırım sana ha. Lan ne sıkıyorsun öyle hayvan gibi? Lan ne sıkıyorsun? Öl sen sonsun. Puh. <laughs> Ne basitti lan. Neyse Neyse arkadaşlar, bugün bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ve arkadaşlar görüşürüz.